Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size vizyona girecek veya paralı platformlarda yayınlanacak bazı filmlerden bahsedeceğim. O zaman başlayalım. Evet, ilk film The Unbearable of Massive Talent. Film, mali açıdan çok zor durumda olan bir aktörün bir milyon dolar karşılığında çok zengin bir hayranının doğum gününü ziyaret etmesini konu alıyor. Ancak C I A tarafından bu zengin ev sahibinin aslında çok büyük bir uyuşturucu kartelinin başı olduğunu öğrenince aktör çok zor durumda kalıyor ve hayatının en iddialı rolünü oynamak durumunda oluyor. Film on dokuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanacak ve başrolünde Nicolas Cage yer alacak. Diğer film Tom ve Jerry. Klasik çizgi film karakterleri olan Tom ve Jerry bu kez lüks bir Manhattan oteli boyunca kedi fare düellosuna girecekler. Filmin insan oyuncu kadrosunda Chloe Grace Moretz ve Michael Peña yer alıyor. Film yirmi altı Şubat'ta H B O'da yayınlanacak. Bu sene yayınlanacak bir başka film ise Space Jam A New Legacy. Bu doksan altı yılındaki Space Jam filminin devamı niteliğinde olan bir film ve Space Jam'in ilk filminde Michael Jordan nasıl yer aldıysa bunda da LeBron James yer alacak. Filmin konusu ise Tune Squad, LeBron James'in uğursuz bir bilgisayar algoritmasının dijital oyuncularına karşı bir basketbol kazanmasına yardım etmek için dönüyor. Filmin diğer insan oyuncu kadrosunda ise LeBron James'in eşini canlandıracak olan ve bizim The Walking Dead dizisinden tanıdığımız Sonequa Green Martin yer alacak. Space Jam A New Legacy on altı Mart'ta H B O'da yayınlanacak. Sony Pictures tarafından yayınlanacak olan Cinderella filminde bu kez Cinderella'yı şarkıcı ve söz yazarı Camila Cabello canlandıracak. Ayrıca filmde kötü ve anne olarak Idina Menzel ve prens olarak ise Nicholas Galitzine yer alacak. Filmin beş Şubat'ta vizyona girmesi planlanıyor. Sıradaki film The French Dispatch. Filmde Fransa'da yaşayan Amerikalı gazetecilerin bakış açısından üç farklı hikaye anlatılıyor. Filmin başrollerinde Benicio del Toro, Tilda Swinton, Owen Wilson, Timothée Chalamet gibi çok önemli isimler yer alıyor. Film aslında çok önceden yayınlanacaktı ama Covid on dokuz sebebiyle sürekli ertelendi. Ama sanırım bu sene kesin olarak yayınlanacak. Evet, Ghostbusters Afterlife filmi aslında seksen dokuz yılındaki Ghostbusters iki filminin devamı niteliğinde. Bu filmde bekar bir anne iki çocuğuyla birlikte rahmetli babasından kalmış olan çiftlik evine yerleşiyor. Ancak buraya yerleştikten sonra bir dizi garip olayla, efsanevi olayla ilgilenmeye başlıyor. Bunları takip etmeye başlıyor. Filmin oyuncu kadrosunda ise bir önceki filmde yer alan oyuncuların neredeyse hemen hemen hepsi yer alıyor. Bill Murray, Dan Aykroyd, Ernie Hudson gibi isimler tekrar Ghostbusters Afterlife filminde yine, e, izleyicilerin karşısına çıkacak. Film on bir Haziran'da Sony Pictures tarafından gösterime girecek. Coming to America, Eddie Murphy ve Arsenio Hall'ın tekrardan Prens Akeem ve Semmi olarak geri dönmesini sağlıyor. Filmde Prens Akeem'in uzun süredir kayıp olan oğlunu bulmak ve Zamunda'nın varisi olarak taçlandırmak için Amerika'ya geri getirmelerini konu alıyor. Film beş Mart'ta Amazon Prime'de yer alacak.
Yakında çıkacak aksiyon komedi türündeki filmlerden biri olan Free Guy'da Ryan Reynolds aslında video oyunu Free City'deki kahramanlardan birini canlandıracak. Kaderini kabul etmek istemeyen ve bir kahraman olarak tanınmak isteyen kahramanımız, yani Ryan Reynolds'tan bahsediyorum, dünyayı silinmekten kurtarmak için bir programcıyla işbirliği yapıyor. Filmin yirmi bir Mayıs'ta vizyona girmesi bekleniyor. Evet arkadaşlar, sıradaki ve son filmimiz The Kingsman. The Kingsman komedi dram türünde bir filmdir. Kingsman film serisinde yer alan itibarlı bir casus örgütünün Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir köken hikayesini anlatır. Filmin yönetmenliğini Matthew Vaughn yapıyor ve on iki Mart'ta vizyona girmesi planlanıyor. Ayrıca bundan sonra gelecek olan yedi film de şu an gelişme aşamasında. Evet arkadaşlar, bu videomda size bazıları kesinleşmiş, bazıları hala planlama aşamasında olan on tane komedi filminden bahsettim. Sizin en çok ilginizi çeken, en çok merak ettiğiniz komedi filmi hangisi oldu? Hepsini aşağı yorum olarak yazmayı, kanala abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.